İçine de hava basıyor değil mi bunun?
Yok, bu antifog, bu poşet hem delikli hava alıyor hem de kendiliğinden de hava alabiliyor. Şuralarda delikleri mevcut sıralı bir şekilde.
Bunu kendi mi yapıştırıyor?
Bunu işte şu anda tam otomasyon dediğim şey o hani fiyatları da atıyor. Makinenin ham hali işte örnek veriyorum. 120 civarında etiketleme makinesi, terazi makinesi diye arka arkaya gidebiliyor.
Mükemmel bir şey ya.
Şu anda şurada fotoseli ekleniyor buraya. Buraya eklenen fotosel otomatik etiket basıyor. Arkasına da terazi ekleniyor. Yani büyük elimizde bunun tamamen bir otomasyon halinde son halinde el değmeden bütün hepsini kendi yapacak şekilde planımız var şu anda. Besleyebilirsiniz biraz.